İrem Uzuner, namaz kılmadan dindar olunur mu?
Tabii ki olunur. Namaz kılmaz, dindar tabii olabilir. Yani samimidir. Allah onu çok samimi kılmıştır. Ee, bir şekilde ona namaz nasip olmamış olabilir. Allah başka iyi yönlerini esas alır. Ona göre ona cennet nasip edebilir. Ama tabii tehdit de var. Namaz kılmamak ürkütücü bir şey yani. Ve kolay olan bir şey namaz. Çok çok kolay. Zor gösterdiler ama çok kolaydır namaz. Ee, bak diyor ki Allah cehennem ehline sorulur diyor. Sizi buraya düşüren nedir? İlk söyledikleri biz namaz kılanlardan değildik diyorlar. O yüzden böyle bir şeye kardeşlerimiz yanaşmasınlar. Ee, hiç olmazsa kılabildikleri kadar. Mesela kılabiliyorsa sabah namazını kılsın. Ee, kılabiliyorsa öğlen namazını kılsın. Yahut akşam namazını kılsın. Veyahut yatsı namazını kılsın. Veyahut sırf sabahı ve akşamı kılsın. Öğleni kılsın. Ama yapabiliyorsa beş vakit kılsın. Ama tamamen terk etmez. Hiç olmazsa cumaları kılsın. Yani hiç namaz kılmayan konumda olmasınlar. En en olmazsa bayram namazını kılsın. Yani hiç namaz kılmayan hükmünde olmasınlar.